Neydi? Hatay sandık içi.
Yemek yayını.
Abi Hatay sandık içinden tarifi buluyoruz. Konseptim hazır. Konsepti açıklıyorum size. Ben buradan bir tarifi izliyorum. Daha önceden hiçbir şekilde yapmıyorum. Ama tarifi izliyorum, ezberliyorum ne yapıldığını falan. Burada hatta birlikte karar veriyoruz. Sonra ben çıkıyorum, yayınını yapıyorum ve de jüri koyuyoruz. Sikim Sonic bilindik bir konsept. Bizim ekipten birileri veya bir yayıncılar, konuk gelmek isteyen, makarasını yapan birileri olur. Yaptığım yemeği yediriyorum. Puan veriyoruz. Sonra ben yiyip puan veriyorum. Bu kadar basit.
İyi, karnımız doyacaksa ben jüri olurum ya.
Saçlarının bakımını nasıl yapıyorsun? Vallahi hiçbir şey yapmıyorum ya. Sadece jüri ben olayım mı abi?
Karın tokluğuna jürilik yapılır.
Tamam. Bir kez de şu pandemi biraz yavaşlayınca da izleyicilerden şeyle, çekilişle, kurayla daha doğrusu şey yaparız. Jüri alırız. Abi 8born için yayında araba bakar mısın? Sayna filmleriyle bakmıştım dün yayında. Niye bakıyorlar ya? Yasak. Bunlar Sayna GG. Yapacak bir şey yok. Neyse. Buluruz birilerini. Abi 13 yaşındayım, 84 kiloyum. Ey maşallah aslanım benim. Bahsettiğin 50 günden toplam 20 gün az kaldı abi. Hala... O olur. Bu arada net söyleyeyim mi size? Planımız şey oldu zaten. Birazcık değişti. Dedim ya size, o niye 50 dediğimi açıkladım ya. Bilmediğim bir şey çıkıyor mesela. Bizi 2 gün oyalıyor. O yüzden iyi ki 50 demişim. Abi canını dur bakalım. Hadi yemek belirleyelim. Ne yapılır abi evde? Kolay bir şey olmasın. Beni zorlayacak bir şey olsun. Lahmacun.
Evde Kaliforniya burrito tarifi.
Kolay. Zor bir şey olsun abi. Evde cheesesteak geç.
Spanga.
Tatlı kolay geç. Hiçbir şey gibi beğenmiyormuş.
Hepsi kolay bunlar. <laughs>
Baklava eveninki o da zor lan. Baklava yapamam.
Şey değil mi, sen böyle hamur açıyorsun bütün gün. Sonra kalkamıyorsun sandalyeden. Seni böyle alıyorsun.
Yemez.
Bel gitmiş.
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
Tavuklu çökertme kebabı.
Ya basitten gidelim, böyle lahmacun, hamburger, pizza gibi takılalım. Böyle başlayalım, elimiz alışsın. Bak böyle şey, ha mesela evde patates kroket kolaydır bu ama.
İşte şu kıvama baktım. Tam yapmasını alıp fazla yumurtasını
Yapıyorum. Bu zor bu arada.
Ne dedin sen?
Tavuk burgeri var.
Tavuk burger. Ayvalık tostu yap, Flower'ı davet et.
Evde kelle paça var.
Kelle paça.
Üf ne içilir ha.
İçilir. Yalan yok.
Allah içilir ha.
Zaten başlatacağım, bitireceksin abi. Mantı yap abi, hamur aç, kendin yap.
Cips yap. İnce ince böyle patatesi böyle.
Mantı güzel olabilir bu arada. Bu arada bak mesela şimdi kalkıp da dalak dolması yapsam sıçarım kesin. Böyle tane tane olur. Kadife tatlısı. Bakın siz de bir yandan. Tas kebabı.
Ayak paça.
Kuşkaş yap. Pide.
Harbiden pide gibi bir şey olabilir bu arada ha.
Fırını kullanayım.
Fırını kullan.
Fırını kullanalım.
Böyle pizza pide. Pizza tost yap.
Tazi. Pizza tost ne be?
Böyle pizza yapıyorsun, ondan sonra pizzayı alıyorsun, üst üste alıyorsun, tost makinesine basıyorsun, pizza tost oluyor.
Aa, bayağı yaratıcıymış.
Abi öğrenci yani.
Tamam o zaman ilk Hatay sandık içi pide. Evde pide tarifi. Kıymalı mı bu? Benim bilgisayarım sıkıntıda ha.
Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde pratik tarifler serisinin dördüncüsünü yapmaya geçtik.
Bakalım ne kadar zormuş. Bir izleyeceğim.
Pratik tarifler serisinin dördüncüsü kıymalı pide. Kıymalı pidenin en kolay şekilde
Ha.
Kıymalı.
nasıl yapılır size onu anlatacağım. Böyle hamurunu nereden alabilirsiniz, nasıl temin edebilirsiniz eğer evde yapamıyorsanız, özellikle öğrenci kardeşlerim için bomba bir tarif geliyor.
Kuşbaşının tarifi yok ki şu an şeyde.
Başta malzemeleri göstereceğim, daha sonra tarifin
Bomba bir tarifle geliyorum.
Sonra benim yemeklerim.
yapılışına geçiyorum. Tüm malzemeleri ayarladığım hamuru nereden buldum diye soracak olursanız hamuru bir mahalle fırınından temin ettim.
Ne var?
Bu tarifin de pratikliği bu.
Aa, abi hamuru anlat bana ama ya.
Eğer
Hamuru anlatma. Hamuru da ben açacağım. Hamuru hazır almayacağım ki. Kıymalı pide artık dışarıda pide yemeyeceksiniz. Heh, ver bakayım bunu.
Herkese merhabalar.
Hamuru kendi yapıyor.
Bu tarifte sizlere evde pide nasıl yapılır onu anlatacağım.
Tamam.
Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim.
Ocağın altını yakıyorum.
200 gram kıyma, 200 gram kuşbaşı, un,
Kuşbaşı.
Kuşkaş mı?
2 adet kuru soğan, 1 adet yeşil biber, 1 tatlı kaşığı toz biber, az biraz tuz, 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, bir de isteğe bağlı kaşar.
Kuşkaş mı bu? Hamur yapmayı biliyorum da. Videonun sesi kısık. Yapacak bir şey yok. Kendisi öyle yapmış. Şöyle arttırayım.
Ben bir tane pidenin üzerine kaşar rendeleyeceğim. Bir de yarım çay bardağı sıvı yağ.
Kısık da değil lan.
Ben hamuru kendim yapacağım ancak siz isterseniz mahalle fırınınızdan hamur alıp kolay bir şekilde pidenizi yapabilirsiniz. Şimdi pidemizi yapmaya geçebiliriz. 3 su bardağı un kullandım.
Tamam.
Su ve mayayı koymak için buraya bir oyuk açıyorum.
Bir yandan setup'ın şeyini düşünüyorum. Yayın setup'ını düşünüyorum. Yani neresi çekilmeli?
Yarım çay kaşığı maya kullandım.
Kuru maya.
Suyu azar azar eklemeniz gerekiyor.
O da çok basit.
Hamuru kıvama getirdim.
Oynayamazsın.
Gördüğünüz gibi yumuşacık.
Abi
Ben denedim.
Bunu bu şekilde üzerine streç
mutfak...
Direkt götüm gözüküyor yani.
Evet benim en büyük korkum o yani. Orada göt göbek ortada olacak. Yapacak bir şey yok. Şimdi çok diyorlar sese ya. Oğlum kız kendin.
filmle kapatacağım. Ortalama 20-30 dakika dinlendireceğim. Ben dana eti kullandım. İsterseniz bonfile kullanın, isterseniz antrikot kullanın, İsterseniz kontrafile kullanın.
Yandık amına koyayım. 60 lira.
Bu tamamen size kalmış. Şuna dikkat etmeniz gerekecek. Tantuni inceliğinde kesmeniz gerekiyor.
Aa, GoPro kafada çok mantıklı ya.
Ufak ufak parçalara ayırmanız gerekiyor. Bu çok önemli. Evet, şimdi bunu doğramaya geçiyoruz.
O da böyle kaydı mı direkt göt göbeğin çükünü görürsün ya.
Bunları böyle şeritler halinde kesiyorsunuz. Kestikten sonra bunları bu şekilde birleştirip bu şekilde dizip daha sonra
Ben hızlı geçiyorum oraları. Çalışırım ben buna zaten. Bildiğin etleri, biber.
alıyoruz. 2 adet soğanı da
Oh.
etimizi çektikten sonra biberleri atacağım.
Ekmek banacağım buna bak, ekmek.
Üzerine sonra baharatları ekleyeceğim. Arkadaşlar bu bayılacaksınız.
Siktir et abi.
Aa, lazanya.
Abi şuna iki tane yumurta kır.
Pidenin yapılışı gerçekten çok
Abi ay bu arada ben çok yapıyordum. Bak tam buraya yumurta kıracaksın harbiden.
Aynen.
Ekmeği de yaracağım böyle ortadan.
Bu bana bana böyle.
Öbücük öbücük deyip öf, ağzım sulandı.
Öf.
basit. Sadece hamuru yapacaksınız.
Geçen gün bok muhabbeti yapıyorduk. Her bok <laughs> muhabbetinde bir başıma gelen bokla ilgili bir şey anlatırken ağzım böyle hep sulandı, yadırgadılar. Benim ağzım niye bok muhabbette sulanıyor onu da bilmiyorum. En son açıklama yaptım arkadaşlar. Bok yemedim yani hani.
Gerisini bütün malzemeleri tavaya atıyoruz. Etimiz suyunu çekti. Şimdi biberlerini atabiliriz. Şimdi baharatlarını ekleyebiliriz.
Biber koymayın abime.
Evet.
Bir tatlı kaşığı pul biber, az biraz tuz,
Bir küçük.
Zaten çok
bir tatlı kaşığı toz biber ve bir tatlı kaşığı da ocağın altına koydum.
Kolay lan bu, yaparım ben bunu. Öyle de lezzetli yaparım ki.
Pidemi şimdi fırına çıkarmaya hamurunu
Kolay, rende, hamur. Onu, hamuru bakayım nasıl yapmış.
dedik. Bunlar da bir kenara. Hamur da dinlendi. Pide hamurunu açmaya geçebiliriz.
Dinlendirmemiz lazım. O yayın sana bir söyleyeyim mi? Uzun sürer ha. Bayağı baştan sona o serüveni çekmek lazım.
Ben bu şekilde iki tane hamur yaptım.
Muhabbet ede ede.
Bu iki tanesi yeterli olacaktır. Evet, yaptığınız pidede eğer şekil bozukluğu varsa ya da tepsinizden büyük geldiyse size şu şekilde bir yöntem göstereyim.
Mücahit'ciğim okuyacağım donate'leri. Bakacağım kardeşim.
Şu şekilde uç kısımlarından şu şekilde
Hamuru önceden hazırlarsın. Bence orada yayında hamur yapılır ya böyle.
alıp istediğiniz şekli, istediğiniz uzunluğu verebilirsiniz. Sakın şu hataya düşmeyin. İç harcını sakın tepsinin dışında doldurmayın. Hamurumuzu açtıktan sonra tepsimize koyacağız. Ondan sonra iç harcını koyacağız. Yoksa koyarken bu sefer sıkıntı yaşarsınız.
Abi bugüne kadar ben hiç onu açmadım ki oğlum ya.
Sağa sola dökülür, parçalanır.
Siktir et artık, olan olmuş zaten.
Bu şekilde göstereyim.
Tamam, hamuru açtık, kıymayı koyduk.
Yaymanız gerekiyor. Şimdi kapatabiliriz.
Şu kapatma işlemi nasılmış?
Şunu şu şekilde yapmanız yeterli. Kenarları da üzerine.
Yalnız bol malzemesi ha.
Yalnız bayağı malzeme dayadı. Ben bunu jürilere yedirmem bu kadar.
Bunu 10 tane pide çıkartırız.
<laughs> Harbiden oğlum bu nasıl bir kıyma et döşemedir ya?
Az az atacaksın üstüne yalandan böyle.
Kenarları hafif bu şekilde bastırmanız gerekiyor.
Ama iyi oldu ha.
Etin yağlı kısmını şu kenarlara değdirin. Hafif böyle çıtırlaşsın.
Böyle kızartıyorlar.
Ha.
Pidelerimiz hazır. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel oldu gerçekten.
Dayı 4 kilo et var orada.
Şimdi bunu fırına atacağım. Normalde 15 dakikada pişer. Daha çıtır olsun istiyorsanız 20 dakikaya kadar uzatabilirsiniz süreyi.
15 dakikada da pişiyormuş.
Hadi bunu fırına atmaya geçelim. Evet, fırından çıkarıyorum.
Öf.
Şimdi bir tanesine kaşar peyniri ekleyeceğim. Ekleyip tekrardan fırınlayacağım. Bu şekilde kaşarladım.
1 kilo kaşar koydu lan.
Ve tekrardan 3 dakika 4 dakika tekrar fırınlayacağım.
Ağır, şu an ağır oldu ama.
Geri çıkaracağım ve artık yemeğe hazır.
Şu kaşarla ağır oldu.
Şu güzelliklere bakar mısınız?
Oha. <laughs>
Kaşarlar eridi. Toplamda 180 derecelik fırında ortalama 20 dakika bıraktım arkadaşlar.
Yarın yapalım mı abi?
Ekmekler
Yapalım mı lan yarın mutfak yayını? Yetişir mi acaba setup?
çıtır çıtır oldu. Kaşarım da eridi. Bu lezzeti kesip tatmaya geçebiliriz artık.
Hafta sonu yaparız ya. Hafta sonu yaparız, hafta sonu. Millet şimdi okulunda, işinde, bu gündüz yapılacak bir yayın çünkü. Pazar günü falan yaparız.
Şu da peynirlisi. Kaşar peynirlisi.
Yemek yayını pazar olur ya.
Şimdi bakalım nasıl olmuş. Lezzetini test etmeye geldi sıra.
Güzel duruyor. Biraz sanki fazla mı kararmış? Okul var, okul var. Ha, o yüzden diyorum işte ya cumartesi ya pazar yapılır yani bu.
Islanacaksın.
Nereye? Yüzeceğim diyor ya.
Arkadaşlar gerçekten çok muhteşem olmuş.
Arkadaşlar gerçekten ben böyle bir lezzet daha önce yemediğim. Bak su diyeti yaptığımız zaman yüzüme kayınca görüyor musun?
Herkese merhabalar. Bu tarifte sizlere evde pide nasıl yapılır onu anlatacağım.
Lahmacun, evde pratik lahmacun tarifi. Bak bunları hep çakarız.
Tarifi videonun altındaki açıklama. Herkese merhabalar. Şunu tutuyorum. Arkalı ön.
Oh.
Bakar mısınız ya? Şimdi çok şaşırtıcı. Muazzam ya. Böyle ağzınızda akıp gidiyor resmen. Bildiğin dört dörtlük olmuş. İnanılmaz da pratik bir tarif. Gördünüz.
Cumartesi pazarda sınav var. Harbiden pazar günü ne sınav var ya?
Nasıl bir sistem bu?
Bak şimdi setup şöyle. Şu kamerayı yukarı taşıyacağım bir kere. Bu kamera ocağa, eğer işimiz ağırlıklı neredeyse orayı çaprazdan çekecek. Kafama bir GoPro koyduk mu başka bir şeye gerek yok.
Birileri var nasıl olsa birimiz elimizde tutsak öyle söyledi mesela.
Mikrofon.
Mikrofon.
Mikrofon öyle ortaya HyperX falan koyulmaz bu arada. Yaka mikrofonu gibi bir şey bulmak lazım.
Hmm.
Laptopu da oraya koyarız. Her şeyi de laptopa bağlarız.
Mantıklı.
OBS yükleriz abi. Dümdüz ver. Ama donate monate okumak zor olur. Bir de muhabbet dönmesi lazım tabii. Yoksa sadece yemekle yürümez o iş.
Gökay bu.